Evet arkadaşlar, bugün kudret narı ve bal nasıl yapılır veya kudret narı zeytinyağı karışımı nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğim. Kudret narı diğer ismiyle acı kavun ülkemizde ve Asya'da yoğun olarak bulunan bir meyve. Kudret narı bugün için hakkında çok fazla bilgi sahibi olduğumuz bir meyve değil. Özellikle diyabet hastalarında kan şekerini düşürdüğü ve kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olduğu düşünülüyor. Daha sonra karın ağrıları, gastrit ve diğer mide sorunları ile ilgili faydası olduğu düşünülüyor. Bugün için hakkında çok fazla çalışma yapılıyor. İşte kanser önleyici etkisi, AIDS ve diğer hastalıklara karşı tedavi edici etkisi olduğu düşünülüyor. Ancak bugün için kanıtlanmış veriler mevcut değil. Bugün kudret narının bir kısmını bal ile karıştıracağız. Burada balımız yine kendi ürettiğimiz doğal bal, üzerinde polenleri mevcut. Diğer kısmını ise yine zeytinyağı ile karıştıracağız. Zeytinyağı da doğal yollarla elde edilmiş zeytinyağı. Burada dikkat edilmesi gereken nokta kudret narının çekirdeklerinin ayrılması gerekiyor. Kudret narının çekirdekleriyle beraber tüketilmesi zararlı olduğu düşünülüyor. Çekirdekler ayrı bir şekilde kullanılabilir. Biz bugün sadece kudret narının kendi meyvesini kullanacağız. Yine burada kudret narının diğer birçok meyvede olduğu gibi bıçakla kesilmemesi gerektiği, bıçakla kesildiği zaman yapısını bozulduğu söyleniyor. O yüzden biz burada elimiz ile teker teker küçük parçalara ayırıp o şekilde kullanacağız. Evet, kudret narını kavanozun ağzına kadar dolduruyoruz. Daha sonra arada kalan boşluklara balla dolduracağız. Burada bir ölçü yok. Göz kararı yapıyoruz bunu. Şimdi öncelikle balımızı kudret narının içine döküyoruz. Bakın buradan yine diğer videolara bir gönderme yapalım. Gerçek balımız kesilme hiç yaşamıyor. Bakın.
Burada dikkat edilmesi gereken nokta hiç hava boşluğunun kalmaması, dibinde ve üzerini tamamen kapatması gerekir. Ve bu işlem uygulandıktan sonra ağzını yeni bir kapak ile, daha önce kullanılmamış bir kapak ile kapatıyoruz. Daha sonra hazırladığımız bu karışımı saklamamız gerekiyor. Bunun için karanlık ortamı tercih edenler var. Bazıları ise aydınlıkta saklanması gerektiğini söylüyor. Ama biz burada karanlıkta saklamayı tercih edeceğiz. Burada saklama süresi en az bir ay. Bir ay boyunca karanlıkta muhafaza ettikten sonra tüketebiliyoruz bu karışımı. Diğer hazırlayacağımız karışım zeytinyağı ve kudret narı karışımı. Burada zeytinyağını biraz daha fazla kullanacağız. Deminki yaptığımızın aynısı şekilde çekirdeklerini çıkardıktan sonra yine kudret narını bıçak kullanmadan elimiz ile kavanoza dolduruyoruz. Yine burada kavanozun tam ağzına kadar doldurmadan yukarıda bir iki parmak boşluk bırakacak şekilde dolduruyoruz. Daha sonra zeytinyağını yine üzerine döküyoruz. Burada yaklaşık bir, bir litre zeytinyağı vardı. Üzerini kapatacak şekilde zeytinyağımızı döktük. Daha sonra yine kapağımız ile üzerini kapatıyoruz. Bu karışımları bir ay boyunca karanlık ve serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Açtıktan sonra sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa bir tatlı kaşığı tüketebiliriz. Afiyet olsun arkadaşlar.